Evde çok canı sıkılan Mustafa, hafta sonunu arkadaşı Mesut'un evinde geçirmek istemiş. Cumartesi günü sabah mutlu bir şekilde uyanan Mustafa bir de bakmış ki arkadaşı çok üzgün. Bunun sebebini sorduğunda ise arkadaşının en sevdiği oyuncak arabasının kırıldığını fark etmiş. Arkadaşını böyle görmeye dayanamayan Mustafa hemen ona yeni bir araba almak istemiş. Fakat bugün günlerden cumartesi olduğunu ve Covid-19 kısıtlamaları sebebiyle sokağa çıkma yasağı olduğunu sonradan fark etmiş. Ona evdeki malzemelerle yeni bir araba yapmak fikri aklına gelmiş. Hemen bir pet şişe, 4 kapak, bir balon ve bir kürdan bulmuş ve deneyi yapmaya başlamış. Deneyi başarılı bir şekilde tamamlayan Mustafa sonunda hareket eden bir oyuncak araba tasarlamış. Bunu Mesut'a gösterdiğinde Mesut çok mutlu olmuş ve eski oyuncağını bırakıp artık bununla oynamaya başlamış ve Mustafa da Mesut'u mutlu görmekten çok mutlu olmuş.
Evet, şimdi balon gücüyle çalışan araba yapımı deneyimizin malzemelerini sayalım. Birinci malzememiz arabamızın gövdesi için kullandığımız bir adet pet şişe. İkinci malzememiz tekerlekler için kullandığımız 4 adet şişe kapağı. Üçüncü malzememiz 3 adet pipet. Dördüncü malzememiz 2 adet çöp şiş. Beşinci malzememiz 1 adet bant. Altıncı malzememiz ise 1 adet balondur.
Arkadaşlar şimdi deneyin yapılış kısmındayız. Ben gövde için pet şişe kullandım. Karton da kullanabilirsiniz tabii ki. Pet şişeye iki tane pipet yardımıyla silikonla buraya sabitliyoruz. Ben videodan önce sabitledim çabuk kuruması için. Sabitledikten sonra iki tane çöp şişimiz var. Bu çöp şişleri pipetlerin içerisinden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra da bu yapacağımız arabanın tekerleklerini takacağız. Bu tekerlekler yardımıyla arabamızın bir kısmı oluşmuş olacak. Arkadaşlar şimdi arabamızın tekerleklerini yerleştirdik. Hepsi hareket ediyor. Şimdi de balonumuzu pipetimizin içerisine yerleştiriyoruz. Hava almayacak şekilde içerisinden geçireceğiz ve sıkı bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Ben bunu lastik yardımıyla değil bant yardımıyla sabitleyeceğim, herhangi bir şekilde hava almasın diye. Şimdi sabitliyoruz. Arkadaşlar arabamızı yaptık. Balonumuzu şişirdik. Şimdi hareketini gözlemleyeceğiz.
Deneyimizin sonucunda ise balonu şişirdiğimiz zaman balonun içerisindeki hava serbest kalır ve pipete doğru kaymaya başlar. Pipetin içerisine doğru depolanan hava itilerek dışarıya doğru çıkar. İtilerek dışarıya doğru çıkan hava sayesinde enerji elde edilir ve bu enerji arabamızın hareket etmesini sağlar.